Bayağı trafik yoğun. Hemen elin vitese, boşa al. Bire tak. Ağır ağır devam. Hiç burada böyle araç sürdük mü? Dur, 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 yol ver. Adam artık burnunu kattı değil mi? Geçeceğim diyor. Sen kapatırsan adam arada kalacak, daha kötü. Bak, e, evlenmek isteyen varsa orada Instagram adresini yazmış. Selman Seçkin.
Çok mantıklı.
<laughs> Bakın bekar kızlarımıza sıra bende diyor. Devam. Yol hakkı benim. Devam. Çıkartma burunlarını. Çıkartma, devam. Ay hala öndeki arabada sıra Selman'da yazmış. Ne meraklı bunlar evlenmeye. <laughs> Devam et. Tamam. Bütün bekar evlenmek isteyenlere. Evlendirme programı mı açsak? Ne yapsak? Bayağı bekleyeceğiz. İyi oldu bak bugün derse geldim, gördün mü?
Evet.
Bak burada dur kalk yapıyoruz. Dur kalkımız gelişiyor. Sefa inşallah sende daha kalabalık olur.
Niye öyle diyorsun?
<laughs> Ya ne güzel işte. Bak o ne kadar yakın durmuş öndekine, eskortuna, gördün mü?
Evet.
Bak şuna bak, şu griye. Bu daha doğru durmuş. Çıkış mesafesi bırakmış. Bizim de var. Plakasını, tamponunu göreceğiz. Acele etme. Zaten ışığa yetişme ihtimalin düşük değil mi?
Hı hı. Önüm dolu.
Yani. Aynen. Bak yine yandı. Fren lambalarını gördün mü? Gazı bırak. Bas debriyaja. Araba aksın gitsin. Gitsin gitsin. Herhalde bu üçüncü yanışı falan oldu. Daha bir dördüncüde de dururuz. İşte pazar günü sınava girince bu şekilde oluyor trafik. Güzel oluyor aslında. Araba sürdüğünü anlıyorsun değil mi?
Aynen, dur kalk.
Aynen. Hafta içi daha sakin, daha kolay. Daha çok vites oynuyoruz şimdi.
Hı.
Birkaç kere yoğun trafikte sürseniz zaten trafiğe çok güzel uyum sağlarsınız. İşin yoksa kal, bir tur daha atarız.
Misafir var. Acı macı turşu evin içi hocam.
Ha, iş bitmez.
Bitmez. Aksi gibi bir de misafir çıktı.
Olsun bakalım. Sağlık olsun hafta içi.
Yani aksi değil de artık hani şu şeyin arasında. Aslında ben de istiyordum bir tur daha da.
Aynen aynen. Neyse artık belki bugün akşamüstü falan çağırırım. Akşamüstü gelir misin?
Kaç gibi hocam?
Hmm, mesela Sefa altı buçukta gelse. Gerçi zaten sekizde bitireceğiz. Sefa sen altı buçukta gelse. Ne bileyim bazen Sefa'dan önce altıda beş buçukta falan gelir misin?
Beş buçuk saat gibi.
Bak yine yandı. Neyse sen boş ver, bir gün erken gel, anladın?
Tamam hocam. Aslında ben bugün erken gelmeyi de istedim ama olmadı ki. Yani Sefa ile birlikte aynen.
Ama bugün pazar ya, aynen. Olsun ya, yine de cumartesi pazar gelmem bile iyi bir şey. Şu yoğunluğu gördüm.
Aynen. Evet.
Hafta içi hiç görmüyoruz.
Çok sıcak.
Hmm. Üç buçuk dakikada geldik şu ışıktan şuraya.
Bu kadar sürdü.
Hı hı.
Dur kalk dur kalk.
Bunlar ne yapmış böyle, silah falan bulmuş gelmiş. <laughs> Sıra bize geliyor. Şöyle bir konvoya giremedik ya. Kornaya basamadık. Değil mi? Bizim tarafımızda hiç olmadı. Hazırlığını yap. Debriyaja bas. O yüzden bir de beklemek daha iyi. Bakın gaza sağda. İşte böyle kalabalık zamanlarda seri olmak avantaj oluyor. Işığa daha az yakalanıyorsun. Daha çok araba geçiyor veya herkes ağır hareket edince de daha çok takılıyorsun. Zaman kaybı.
Aynen.
Koy elini. Hazır olduğunda tık. Hayır, bir şey yapma. Yavaşla. Yavaşla. Bırak. Sen orada sadece gazı bıraksaydın daha iyiydi değil mi? Debriyaja bastın, araba hızlandı.
Evet.
Şimdi debriyajı bırakma, önüne araba çıktı. İkiye küçültsem mi diye düşün. Küçült olmazsa. Tamam. Yarım debriyaj. Yarıda tut. Heh. Sarsılmasın bak, güzel oldu. Sadece kavşağın daha ne olduğunu görmeden hemen debriyajı attın ayağını. Gazı bıraksaydın biraz frenle öyle bas.
Evet.
Ama sonra araç çıkınca zaten debriyajı bırakamadım. Vites küçülttü. Senin dur tabelasından çıktığın gibi o da kontrol yaptı. Geri dolunca çıktı.
O siyah otomatik herhalde. Çok fren fren yaparak gitti.
Öndekiler mi hocam?
Hmm, öndekilerden biri. Şimdi burada yolum ne oluyor? Çatallanıyor.
Hı hı.
Sol sinyalini ver. Gazı bırak. Bak gazı bırak. Şöyle ha, çizgiyi böyle önce altına alıp sonra o şeride girersin. Bas debriyajına. Elin hemen vitese. Tık boş. Elin dursun orada. Çünkü durunca bir alacağım. Hayır daha alma. Alma. Duracaksın. Sen daha durmadan bir alıyorsun. Şimdi al. Tamam. Acele etme ya. Tamam. Sinyale dokunma. Acele etmesen çok güzel sürüyorsun bak Şerife.
Evet hocam.
Devam. Hem de trafikte daha iyi sürdün, farkında mısın?
Evet, elhamdülillah.
Aynen. Valla boş yolda o kadar iyi sürmüyorsun. Trafikten korkmayın. Aktığı sürece sıkıntı yok. Ama dengesiz sürücüler oldu mu o zaman sıkıntı. Şu an gayet iyi gidiyor bak. Karşıda yine bir konvoy. Bir an önce biz o yola geçelim de kornaya basalım değil mi Sefa? Oo, belediyenin orada da bayağı kuyruk var. Vallahi bayağı bekleyeceğiz. Ayağını frene al. Freni ezerken debriyaja da at gide dursun bakalım. Freni bırak şimdi biraz. Elini hemen vitese getir. Boş. Gitsin. Bir şey yapma. Aa, ilk defa burayı bu kadar uzun bekledik, gördün mü? Yavaşla. Biraz bırak freni. Tekrar yavaşla. Ama elin viteste olacak ki durur durmaz biri takacağız. Hah.
Tamam hocam.
Hah. İşte şu, bu sürüşü birkaç kez daha yapsak çok güzel ustalaşırsınız da.
Zevkle.
Aa, koy elini. Ondan diyorum ya işte şu çocuklar olmasa bir tur daha atardık. İki. Boşa al, o aksın gitsin. Ayağını hafif frende. Hah. Erken yavaşlarsa biraz gevşelt. Tekrar. Hah. Çok güzel olmadı mı? Şimdi bak dinlen. Dur takma. Neden dinlen diyorum? Solun geçtiğini biliyorsun değil mi? Boşta. Çek ayağını debriyajdan. Hah. Tamam. Sinyalini ver, hazırda bekle. Ne zaman takarsın vitesi? Bir de sağa geçince. E biliyorsun ya ışığın ne zaman yanacağını. Niye kendi kendini yoracaksın?
Hem ayağın dinlenmiş olur. Bir de böyle çok yoğun trafiklerde biz sürekli birle yanaşırız, dur kalk yaparız. O zaman ayağımız çok ağrır.
Hı hı.
Onun dışında bir de parkları bugün çok yaptığın için ayağın biraz ağrıdı ama onu da ayakkabıyla ayarlarız ama.
Evet. Elhamdülillah olsun.
Şu an hala karşıdan araç geçiyor, gördün?
Evet.
Ne zaman şu taraftan geçmeye başladılar o zaman hazırlanırız. İşte bak kanalın oradan buraya on dakikada geldik biliyor musun? Normalde on dakikada bitiş noktasına geliyorduk. İşte trafik yoğun olunca beş dakika atıyor.
Trafik.
O zaman zaten yoğunluktan dolayı komisyon sana beş dakika verir. Ama onun dışında asla vermez. Şu an gerçekten her ışığı iki üç kez bekledik. Bunu bak on kere derse geldin, ilk defa böyle bir şey yaşadım.
Aynen.
Onu da bugün çağırmasam yine göremeyecektim.
Göremeyecektim. İyi ki gelmişsin.
Aynen. Zaten haftaya cumartesi de yapacağız ya sınavdan önce. Sınav pazar ya.
Evet hocam. Hı hı.
Cumartesi de yine biraz geç saate yazarız seni.
Tamam.
Yine böyle kalabalıkta sür. Vitesi bire aldık, sağa geçiyor. Acele etme, şu önümdeki Skoda yürüsün. Heh, tut orada. Heh. Dönmeden önce sağ aynama baktım. Motor, bisiklet yok. Aynayı da L'den sonra düzeltmemişiz ama neyse artık hocanınkinden bakarız. Yarım çevir. Ekle. Sağ şeridi bulana kadar çevir. Çevir, çevir. Heh. Şimdi ver gazı. Koy elini yine. Bu yine istiyor. Bak yol boş. Az önce nasıldı? Az önce birle gittik tiptim. Bak şimdi üçle gidiyoruz.
Hı hı.
Her şey trafiğin durumuna göre değişir. Asla ezber araba süremezsiniz. Trafik yoğunsa yavaş, yol açıksa elli altmışın altına düşmeyeceğiz. Kavşağa yaklaşırken hazırlığa başlayacağız. Aferin. Önce sinyal. Çünkü sinyal kırmızı hata. Şimdi ayağını frene al bak. Arabayı debriyaj yavaşlatmaz. Fren yavaşlatır. Frenle yavaşlarken fazla yavaşlayacağım için debriyajı da basıyorum. Vitesimi ikiye küçültüyorum. Boş, kendime aşağı. Debriyajda git. Freni biraz bırak şimdi. Heh. Şöyle çevir sağa. Soluna bir bak. Yavaşla, sağa yap. Şu beyaz, şu yol vermediği için yavaş. Bir al istersen ya. Bir al, devam et. Heh. Bir neresi? Heh. Sol aynana bak, çık. Heh, devam. Hani o beyaz minibüs çıkarsa diye değil mi durdum.
Evet.
İşte burası biraz tehlikeli. Devam. Bak yol değişince bu göbeğe döneceğiz. Daha tehlikeli. Bak buradan sağa dönerken bile zorlandık.
Gitsin gitsin. İşaretini ver. Uygun bir yerde duralım. Hazırlığını yap. Sağa yanaş. Adam çekil diyor. Hı. Hı. Yavaş sol yap. Dur şimdi. Solu bırak, solu bırak, solu bırak. Tamam. Orada adam niye düt düt dedi biliyor musun? Birinci vitesle geldik ya. Hadi dedi. Kavşağa döndün hala hızlanmıyorsun dedi. Birdeydik ya orada durduğumuz için.
Hı hı.
Boşal, el frenini kaldır. Arabayı kapatabiliriz.